Unutulmayan yiğitler ve günümüzdeki müminler. Tıpkı bugün gibiydi bundan 14 asır öncesi. Tıpkı şu anki gibi küfür kaplamıştı her yeri. Ancak o zaman da ashab-ı kiram vardı. Halbuki o yılda Resul-ü Zişan bulunmaktaydı. Onlar gibisi ne şimdiye kadar görüldü ne de bundan sonra görülecek. Onlar iman nuruna boyanmış bir güldü. Şimdi onların adı zikredilecek. Ashab deyip geçmeyin, onlar birer aslandı. Yeri geldiğinde kükrer, zaman olur ağlardı. Bazen bir cengaver, kimi zaman çobandı. Onlar Resul'ün gülleri, İslam'ın önderleri. İşte onlar 6. asrın yiğitleri. Yıllarca Mekke'de sabretti yiğitler. Zulme acıya alışmıştı bedenler. En zor zamanda dahi ahad diyordu diller. İşkenceler asla kalpleri çevirmedi. İmanlı kalpler küfre eğilmedi. Sabırlıydı 6. asrın yiğitleri. Kayalar altında ahad diyordu Bilaller. Sırtları dağılınırken gülüyordu Habbab bin Eretler. Ölürken dahi Rabbini zikrediyordu Yasirler. Dininde sebatkar, hayatlarında İslam var 6. asrın yiğitleri. Kimisi gulam gibi dini için can verdi. Bazısı gözünü dahi kırpmadan hayatını feda etti. Onlar dininden asla taviz vermedi. Elleri semada, dilleri duada. Yiğitlik böyleydi 6. asırda. Ebu Bekir, hilmin ve merhametin eri. Canını ve malını İslam yolunda verdi. İşkenceler karşısında hiçbir zaman eğilmedi. Sıdkın, rahmetin, doğrunun ve adaletin 6. asırdaki en güzel örneği. Müslümanların ikinci emiri Ömer. İslam için savaşta o korkusuz birer. Cahiliyesinde de İslamiyetinde de değerli cevher. Şehit lider, adaletli önder. Ölümüne binlerce insan gözyaşı döker. Hilim ehli, cömertliğin sahibi Osman. Meleklerin haya ettiği tek insan. Karşılığı yalnız Allah'tan uman. İki nur sahibi, cömertlerin efendisi Hafızul Kur'an. Esedullah lakaplı tek sahabi Ali. O meydana çıkınca titretir yürekleri. İslam için o her şeyini feda etti. Mücahit bir er, Müslüman cengaver. O sadece Resul'ün izinden gider.
Bugün nerede Ebu Bekir, nerede Ömerler? Hani Osman misali her şeyini feda edenler? Yok mu Ali gibi aslan misali kükreyenler? İşte onlar bu yüzden, bu yüzden unutulmadı. Onlar birer yıldız, eşleri bulunmayan. Onlar birer güneş, karanlığa savaş açan. Evet, bu asırda da fıskın gücü çoğaldı. Ebu Cehiller arttı, zalimler haddi aştı. Müslümanlar garip, evlatlar yetim kaldı. Çocuklar feryat ediyor, İslam kan ağlıyor. Hani nerede kaldı 6. asrın yiğitleri? Beni Kaynuka Savaşı Müslüman bir bacının iffeti için açıldı. Bugün binlerce Müslüman zillet altında bırakıldı. Onların haykırışlarını hiç kimse duymadı. Mazlumlar ağladı, hep zalimler kazandı. Peki nerede bu asrın müminleri? Öyleyse nerede İslam yaşıyorum diyenler? Peki nerede Müslüman olduğunu söyleyenler? Yok mu bu feryatlara kulak verenler? Onlar için birkaç damla gözyaşı dökenler. Müslümanlık nedir? Bana bir söyleyin. Acıyın gariplere, feryatlarına kulak verin. Bakın işte bugün de mazlumlar kan ağlıyor. Çocuklar ölürken zalimler gülüyor. Peki bunlara karşılık kimler ne yapıyor? İslam'ı destekleyene Allah yardım eder. İşte böyle kazanır bu asırdaki yiğitler. Ya Rabbi, bugünün sahabesi kıl bizleri. Bizlerin elleriyle zelil kıl kafirleri. Yeniden dirilt 6. asrın yiğitlerini. Yardım et gariplere, cesaret ver müminlere. Zafer nasip eyle bu asrın yiğitlerine. Hamd, Rahman, Rahim, kudret sahibi ve azim olan Allahu Teala'yadır. Allahu Teala'yadır. Allahu Teala'yadır.